Survivor'da bu hafta kim elendi? Kadın potasındaki o şok eden veda. Sonlara yaklaştıkça ortalık iyice karışıyor. Ve düellolarda nelerin yaşanacağı asla belli olmuyor. Bakın Survivor'da kim bu hafta elenerek Türkiye ailesinin yanına döndü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta çok fazla dokunulmazlığı kaybeden takım kırmızılar olduğu için performans birincisi dördüncü elenme adayını da söyleyecek. Yani Aycan, Yağmur ve Meryem potası olacak. Karşılarına kimin çıktığı çok da önemli değil. Açıkçası ben bugün şu elenecek ya da bu elenecekten ziyade umarım ve inşallah Aycan elenir diyeceğim. Çünkü gerçekten haftalardır takımda yok. İlk geldiği zamanlar iyiydi, hoştu. Eyvallah, performansı da yüksekti. Ama kız tam bir iki haftadır benchlere gelmiyor. Yarışlarda oyun kazanamıyor. Bugün çıktı oyunları gördünüz. Yani haftanın ikinci dokunulmazlığına bir bakın, o kadar kötü ki yani bilerek kum torbası atmıyor. Hatta İsmail ve Hikmet çıldırdılar artık. Yani böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Sırf bilerek atmıyorsun. Böyle şey olmaz diyerek. Aşırı derecede isteksiz, bench'te yok, kimseyi desteklemiyor. Yani en son Asena eğlenirken iğrenç hareketler yapmıştı ve tüm Türkiye'nin bildiğimiz gibi tepkisini toplayarak kendisini rezil etmişti. Ve maalesef ki şu an gördüğümüz üzere ne bence gelip takımı destekliyor ne de oyun kazanabiliyor. Performansının çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Ve büyük ihtimal karşısına çıkacak kişiyi de yenecektir. Sevgi olsun, Yağmur olsun. Ama umarım ki yenemez. Umarım verdiği psikolojik savaşı kaybeder ve bu hafta elenir. Çünkü bakın ben mesela Sevgi'yi de Dilşah'ı da çok fazla sevmem. Fakat onlar burada kalmak için her şeyi yapıyorlar. Oyun kaybedince çıldırıyorlar. Yağmur ve Meryem şu an kırmızı takımda, belki performansları çok da iyi değil mesela Yağmur'un. Ama yenebilmek için her şeyi yapıyor. Yenemediğinde çıldırıyor. Şu an Aycan hariç tüm kadınlar her şeylerini vermiş durumdalar. Ama Aycan'ın umrunda bile değil. Kaybettikleri zaman gülerek sohbet ediyor. Adem'le kenarda boks yapıyor. Yani Survivor o bu kadının umrunda bile değil. Umarım ki bu hafta elenen isim Aycan olur. Ki burada kalmak için her şeyini verebilecek diğer kadınlara bir şey olmaz. Ama dediğim gibi performansı iyi, eleneceğini ne kadar düşünmesem de inşallah elenir. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.